Sevgili yay burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 8-14 Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili yaylar, haftaya Venüs-Plüto karşıtlığı ile başlıyorsunuz. 2 ve 8. evleriniz etki alacak. Finansal konularınızla ilgili gündemler ön planda. Ortaklaşa elde ettiğiniz gelirlerle ilgili baskıcı bir şekilde yönlendirilmek istenebilir ve bu anlamda kimsenin etkisi altında kalmadan kararlarınızı almanız daha doğru olabilir. Alacaklar, miras konularıyla ilgili manipülasyona maruz kalabileceğiniz gibi aynı şekilde siz de karşı tarafı manipüle edip baskıcı bir tavır sergileyebilirsiniz. Burada biraz daha kontrollü ilerlemenizde fayda var. Tartışmalar, çatışmalar yaşanabilir. 11 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin 9. evi etki alacak. Yurt dışı ile ilgili konularda hız kazanabilir, evrak kağıt işleriyle uğraşabilirsiniz. Eğitim ve akademik konularla ilgili olumlu etkiler aktif. Bu anlamda güzel gelişmeler yaşanabilir. Eğitim aldığınız kişilerle iletişiminizin artması ve onlardan bir takım güzel destekler almanız da söz konusu olabilir. Yeni bir eğitim almak isteyen yaylar varsa harika bir zaman dilimi değerlendirilebilir. Hukuki konular, mahkemeler, davalar varsa buralardan güzel haberler almanız da söz konusu olabilir. Ticari faaliyetlerle uğraşan yaylar varsa işlerinizi büyütmek ve geliştirmek adına destekleneceğiniz, rahat bir şekilde ilerleyebileceğiniz bir süreç diyebiliriz. Harekete geçin sevgili yaylar. Uzaklardan bir aşkın gelmesi de gündeminizde olabilir. Yurt dışından ya da dijital mecra alanlarından bir birlikteliğe başlamanız da söz konusu. 12 Ağustos'ta Mars-Neptün 60'lığı mevcut. Rüyalarınız çok aktif. Fazla ve karışık rüyalar görebilirsiniz. Geleceğinizle ilgili bir takım kararlar almak, hayaller ve hedeflerinize ulaşmak adına harekete geçebileceğiniz bir süreç diyebiliriz. 12 Ağustos'ta 19 derece Kova burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizlerin 3. evi etki alacak. İletişiminiz hız kazanıyor. Zihniniz çok yoğun. Bir takım kararlar almanız söz konusu olabilir. Kardeşler, yakın çevre ile ilgili ortak gündemler, ortak kararlar, onlardan bir takım haberler almanız gündeminizde olacak.
Ticari faaliyetlerle ilgilenen yaylar işlerinizle ilgili bir takım haberler alabilir, belirsizlik yaşadığınız durumların netlik kazanması gündeminizde olabilir. Eğitim hayatınızla ilgili kafanıza takılan konular, alamadığınız kararların netleşmesi, seyahatler oldukça aktif, bir takım seyahatler gerçekleştirmeniz de gündeminizde olacak. Araç alım satım konuları ya da aracınızın bakım, onarım, tamiri ile ilgili durumlarla da ilgilenmeniz gerekebilir. Bu dolunayla birlikte düşüncelerinizle ilgili de değişim ve dönüşümlerin yaşanması söz konusu olacak. 14 Ağustos'ta Güneş-Satürn karşıtlığı mevcut. Geçmişte kaçırdığınız fırsatları tekrar karşınıza getirebilir. Burada sorumluluk alarak ilerlemeniz ve biraz mücadeleci olacağınız bir süreç diyebiliriz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili yaylar.